Fed Başkanı Jerome Powell şu an Stanford Üniversitesi'nde bir konuşma yapıyor. Hemen size detaylarını aktarmak istiyorum o konuşmanın. Jerome Powell'ın verdiği mesajlara bir baktığımız zaman özellikle de enflasyonla mücadelede yine kararlı duruşun mesajını verdi ve güven artana kadar faiz indirim beklemiyoruz diyor. Ve enflasyon düşürme işimiz henüz bitmedi sözlerini de kullandı Jerome Powell. Diğer taraftan arz tarafındaki iyileşmeler sıkı politikayı bir şekilde dengelemeye devam ediyor dedi ve o iyileşmeler sıkı politikayı işte dengeliyor sözlerini kullanmıştı. Son enflasyon verilerinin bir sıçramadan daha fazla olduğunu söylemek için henüz çok erken diyor ve swap piyasasında şu anda işte bu konuşmaların ardından yatay bir seyir devam ediyor ve 2024'te ise en az 2 faiz indirimi swap piyasasında fiyatlanmaya devam ediliyor ve şu anda da Jerome Powell konuşmasını bitirdi, açılış konuşmasını bitirdi ve özellikle de Stanford Üniversitesi'nde hem para piyasası uzmanlarının hem akademisyenlerin hem de sektör profesyonellerinin sorularına da yanıt verebilmek adına bir sohbet toplantısı şu anda başlıyor.